Evet arkadaşlar, balığa geldik. Yani gezmeye geldik. Karşı sol istese her zamanki gibi. Şu an saat 5'i geçiyor. Evet, Mersin kaç gündür yağmur, kar, çamur. Bayağı fırtınalı. Balığa çıkamadım. Bugün öylesine bir geldim. Su bulanık ve hafif güzel. Dalgalı yani. Çok güzel su. Evet arkadaşlar, burada balık alıyor Mehmet Ustam. Abi bol şans.
Eyvallah.
Emin kardeşim, İzzet abim. Top arkası kefal takımı yapıyorlar. Biraz almışlar. Vallahi birazdan göstereceğim. Eğer yakalarlarsa onları da çekeceğim. Vuruyor mu? Ya hadi bakalım. Evet, İzzet Ustam vuruyor dedi. Evet arkadaşlar, aldıkları burada 2, 4, 6 tane. Ben gelmeden önce almışlar. Hepsi de canlı yani. Ve güzeller yani. Evet, haydi bakalım, inşallah burada da alırlar. Arkadaşlar takımı göstereyim. Spik kamış kullanıyor. 4 birlik makinesi var. Şurada bir topu var. Toptan sonra bir 1,5 metre kadar geride mantar. Mantardan şöyle bir 3 iğnesi var. Tek tek takılı. İğnelerimiz küçük. Görebiliyorsunuz mu? 8 numara iğne kullanıyoruz. 3 iğneli top arkası kefal takımı. Bunu yapılışını ileride göstereceğim. Şu an gezmeye geldiğim için hazırlıksızız. Bir sonraki videoya. Evet, İzzet Ustam 60 bekliyor. Bakalım var mı? Aldın mı? Kaçırdım dedi. Haydi bakalım. Evet, Emin kardeşim ekmek takıyor. Ekmeğin dışını takıyoruz arkadaşlar. Kabuklu kısmını. Şöyle yaklaşabilirse. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. At bakalım Emin kardeşim, haydi. Arkadaşlar bir 10 dakika olmadı geleli. 2 tane aldılar. 2-3 tane kaçırdılar. Şu an güzel yapıyor. Gün boyu yatma, kefal vurmamış. Yani şu an akşamüstü bir girmiş, hemen arkadaşlar alıyor. Yani iyi denk geldim yani. Yani top şurada, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet. Vurdum alıyor zaten. Güzel yani balık. Evet, bir atış da yaptı. Haydi bakalım, bol şans. İnşallah yakalar. Evet, geliyor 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 geliyor. Haydi bakalım, haydi bakalım. Helal sana be. Dur Emin, dur Emin. Kaldır sana doğru şöyle bir kaldır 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 kaldır.
Isırayım mı?
Tamam, güzel. <laughs> Arkadaşlar 30 santim üstü yani.
Evet arkadaşlar, gündüz yapmadı, akşamüstü yapıyormuş. Yani bayağı bir uğraşmışlar gündüz.
Bak bak, gördün mü?
Evet, az daha kaçacakmış ha.
Yani.
Vallahi. Uyanık balık. Evet, çantamızı atalım. Helal.
Tamam, çantayı dolduralım.
Evet, bir yem takıyor İzzet Ustam.
Hemen de alacağız şimdi.
Atar atmaz alacağız. Haydi bakalım.
Aynen. Nerede?
Abi alsa yeter, ben çekerim. Yeter ki balık vursun.
Aynen.
Evet, atmaya hazır, haydi bakalım. Evet, yesin kefaller, sarkozlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bir iki vuruş yapıyor hafiften. Almadı ama. Tam şurada görebiliyoruz mu? Yeşilimsi bir topumuz var. Dalganın bir iki metre berisinde. Evet, evet, aldı, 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 aldı. Görebiliyoruz mu arkadaşlar? Bakacağız arkadaşlar. Geliyor. İyi yamıyor. Çok büyük herhalde bu.
İki tane, iki tane.
Bakalım, iki mi? Oo! İkişerli ikişerli maşallah. Maşallah. Al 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 al. Dalga geliyor, dalga geliyor, al. Şey, öyle kaldır öyle Emin. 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 Şöyle bir kaldırsan yukarı doğru, sağa doğru iyice bir. Kaldır, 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 kaldır. Evet, Emin ustamdan ikişerli.
Az önce de aldım iki tane.
<laughs> Haydi bakalım. Çok güzel bu. Aldınız mı? Var mı? Yok dediler. Tamam.
Bak. İki iğneyi Görüyorsun değil mi?
Yani iki iğneyi birden almış arkadaşlar gerçekten.
He.
Hemen de çıktı yani. Devam. Evet, şöyle takıyor arkadaşlar yine bir ekmek içi. Haydi Emin, ikişerli olsun bir daha. <laughs> Alıştık ikişerli yakalamaya. Arkadaşlar çok ileri atmıyoruz. Yani şöyle yakında vuruyor. 6-7 metre ileride, belki 7 metre. Bazen dalga dibinde. Yani güzel bir yerde vuruyor. Şunu da söyleyeyim, ileride bir abi şimşek çakıyor. Yine yağmur geliyor galiba.
Atınca istediğin yere atabiliyorsun.
Evet. Şu an dalganın çıktığı yerde top tam orada. Vuruş yok ama bekliyoruz. Her an alabilir. Haydi al be.
Evet, bir iki vuruş yaptı. Almadı galiba. Bak yine vurdu. Hadi oğlum alırsın. Haydi oğlum. Evet geliyor dedi. Tane daha geliyor dedi. Evet, evet, evet. Evet. Helal. Emin kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, sizler için çekiyoruz bunları. Haydi bakalım. Emin çabuk ol. Güneş batmadan. <laughs> 3-4 tane daha yakalayıver şöyle. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, güneş battı. Havada böyle kararmaya başladı. <clears throat> Emin Ustam güzel aldı. İzzet Ustam da almış ben gelmeden önce. Yakalamışlar. Vuruyor ama azaldı bayağı bir güneş batınca. Halen bekliyorlar. Belki alırlar, belki almazlar bilmiyorum ama. Aldıkları nerede? Aldıkları burada. Evet şöyle bir, iki, üç. Arkadaşlar çuvala koymuşlar. Çıkartabilirsem. Şöyle 4. Şöyle 5. Zaten ben buradayken birkaç tane aldılar hemen. 6, 7. Hop, var mı daha? 8. Mi acaba? Bir daha sayarım. Evet, kaç tane? 2, 4, 6, 8, 9 tane. Evet, 9 tane güzel almışlar arkadaşlar. Boylar da hepsi şahane. Evet, çekerlerse, yakalarlarsa çekeceğiz daha. Haydi bakalım. Arkadaşlar 20 dakikada çektiğimiz bir video bu. Çok uzun değil yani. Geç kaldım ben. Öylesine gelmiştim. Güzel aldılar. Yani bir yarım saat, bir saat önce gelsem çok güzel bir çekim yapacaktım. Bu da olsun. Bu da buna da sağlık. Evet, başka bir daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abi şimdilik. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Biraz battı. Kefal vurmuyor.
Ya bir haftalık şey ya.
Top arkası tek iğneli. Yemli deneyeceğiz. Sarkoza deneyeceğiz bu sefer de. Daha doğrusu ne vurursa.
Ekmek de atabiliyor.
Yemlerimiz kurt. Kurt takıyoruz.
Kara duvar kurdu.
Kara duvar kurduymuş. Şurada markası da var.
Tabii.
Uzun uzun şey.
Evet arkadaşlar, akşamüstü çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Haydi bakalım.
Atma atma, su üstüne lan salağa bak.
Abi yok şey. Yumuşak tarafı ya.
Uçuk. Bana ne su zararı yok.
Arkadaşlar bol takıyoruz. Vurduğum güzel bir şey vursun istiyoruz. Ya zaten birkaç atış yapacağız.
Yeter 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 ya.
Bekleyeceğiz.
Yumuşak yerlerini almıyorum.
O yeter yeter.
Onların bir...
Evet, takma işi bitti. Atacak, haydi bakalım. Bol şans.
Uzun at uzun.
Yakalarsan çağır.
İlla başa bile onu ben
Evet arkadaşlar, bir iki de atış öyle yapacağız. Bakacağız yani. Daha doğrusu arkadaşlara yapıyor. Ben çekiyorum. Bol şans. Güzel av. Ne yaptın Mehmet Ustam? Allah'ını seveyim seni. <laughs> Evet, Mehmet Ustam bıraktı. Son anlar. Evet, Emin geliyor dedi. Gel çek dedi. Emin geliyor dedi. Geliyor mu? Evet, bayağı güzel yatırıyor arkadaşlar kamışı. Akşamüstü son anlar. Evet, bayağı bir yaklaştı şurada ileride. İleride, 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 ileride. O ne lan? O ne lan? <laughs> O ne lan?
Ne lan? Lan bu ne lan?
Ne ya? <laughs> Aa, dur bakalım dur.
Lan bu ne lan?
Allah, çok güzel bir parça aldın ya. 25 santim var herhalde bu. Of of fazla. Evet, bu da sargoz arkadaşlar. Haydi bakalım.
Oo.
Sargoz mu?
He, sen o doğru ya, tam balık zannediyorum.
Arkadaşlar çok güzel porsiyonluk yani, onu size söyleyeyim. Kral gibi balık yani. Ey maşallah be. Hey maşallah. Haydi devamı gelsin. Güneş batmadan alalım. Evet arkadaşlar, güneş battı, hava karardı. Akşam çekim yapacağım. Bilmiyorum güzel olur mu? Emin Ustam da orada. Biraz bekleyeceğim, fazla beklemeyeceğim zaten. Karanlıkta pek güzel çekim yapamıyoruz. Evet, Emin Ustam kaldı. Bir ben kaldım. Bir de Mehmet Ustam var. Toplanıp gidiyor zaten. İki de yakalarsak çok güzel olur. Haydi bakalım.